Soracaksa bunları soracak. Yani kesin olanlardan gidecek. Bunlar kamu hukuku, bunlar nedir? Özel hukuk. Yani bunları bilmemiz gerekiyor. Bir de son zamanlarda bir ayrım daha çıktı karşımıza. Karma hukuk dalı dediğimiz bir yer. Karma hukuk dalları. Şimdi arkadaşlar bunlar da sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. Hani her iki tarafa da gidebiliyor. Yani kamu hukukuna da aslında alınabilir zorlarsan. Bu tarafa da alınabilir. Biraz böyle ortada kaldığı için karma hukuk deriz onlara biz. Neler onlar hocam bir bakalım. Mesela bir tanesi iş hukukudur. Şimdi baktığın zaman iş hukuku neyi düzenler? İşveren dediğimiz patronla işçi arasındaki diyaloğu düzenler. Şimdi işveren hani patron neticede bir kişidir. İşçi de bir kişidir. Eyvallah. Aslında sanki özel hukuk gibi duruyor. Ama iş kanunlarına baktığımız zaman, iş kanunu açtığımız zaman oradaki maddelerde devlet öyle bir yazmış ki kanunu, sanki devlet orada işçisinin avukatı gibi konuşur. Yani normalde kişisel bir ilişki var ama devlet hani işçi zayıftır, patron tarafından ezilme ihtimali yüksektir diye orada işçisini koruyucu, bir nevi yani zorlasan avukatı diyecek şekilde kanunu yazdığı için orada bir devlet ağırlığını da hissederiz. O yüzden biz iş hukukunu sanki biraz oraya, sanki biraz buraya dediğimiz için karma hukuktan alırız. Bir diğeri mesela arkadaşlarım bankacılık hukukudur. Bankacılık hukukunda da mantık şu arkadaşlar. Hani isim vermeden gidelim. Herhangi bir bankaya gittik. Diyelim ki bir mevduat hesabı açtık. Eyvallah. Banka bir tüzel kişidir. Neticede bir kişidir. Ben de gerçek bir kişiyim. Tamam, aslında kişisel bir ilişki söz konusu. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Duymuşsunuzdur, bankalar battıkları zaman o mudilerin bir şekilde ödemelerini BDDK aracılığıyla devlet yapmaya çalışır. Dolayısıyla orada devletin de bir etkisi vardır. Ne diyoruz o zaman? Bankacılık hukukunu biz nereye aldık? Karma hukuktan aldık. Bir de arkadaşlarım bunu da söylemek yeterli. Havacılık hukuku diye bir hukuk dalımız var. Birçok daha gider ama bunlar bizim için yeterli. Havacılık hukukunda da mantık şu. Diyelim gittik bir özel bir havayolu şirketinden bilet aldık. Bir şirket var söz konusu olan. Ben de bir kişiyim. Aslında kişisel bir diyalog. Ama diyelim ki o bileti biz yurt dışına aldık. Yani orada şeyler de var. Uluslararası hava sahası vesaire gibi geçişler de söz konusu. Bunların izinleri vesaire. Orada devletler arası bir ilişki de söz konusu. O yüzden ne diyoruz? Havacılık hukuku da biraz kişisel, biraz devletsel bir ilişki söz konusu olduğu için karma hukuktan alırız. Birçok daha